Şimdi biliyorsunuz Balıkesir e, Kırkpınar'da yıllarca Balıkesir'i e, baş pehlivan olarak e, Magrus lakaplı e, İbrahim Magrus bu işi yaptı. Saffet Kayalı. <clears throat> e, Balıkesir e, güreşçi yatağıdır. Balıkesirli olduğumuz için de bizim orada zamanında e, düğünlerde, derneklerde e, cirit, güreş hep ön planda tutulmuştur. Küçüklükten beri güreşlerde bir merakımız vardır. Bununla ilgili bir <laughs> anı da anlatabilirim. Kız istemeye gittik. Şu anki eşim Nilgün Hanım istemeye gittiğimizde
Aynı gün Kırkpınar güreşleri vardı. Kız istemeden ziyade güreşlere daha ağırlık verdik. Kayınpeder de seviyor güreşleri. Beraber izledik. Öyle de bir anım var.
E, güreşlere küçüklükten beri bir şeyimiz var. Bir de ata spor olması, peygamber spor
olması. O yüzden e, oraya yapılan her türlü yatırım geri dönmektedir insanlarımıza.
iki bin on bir yılında e, Kepez güreşlerine gittiğimizde Yunanlı güreş ağası vardı. Biliyorsunuz bu ulusal basına da çıktı. E, tartışıldı da Yunanlı iş adamından güreş ağası olur mu gibilerinden. Ama kimse de karşısına çıkıp aday olan yoktu. Ben o yıl çıkıp karşısına aday olmasaydım Yunanlığa altın kemer takacaktı. Tarihi bir güreşte. beş kişi falan ağalığa girmiştik. Ee, teke tek kaldığımızda kırk bin T L'ye ilk güreş ağalığımızı Kepez'de Doktor Ömer Faruk Mutan yönetiminde yapılan Kepez Büyük Yağlı Pehlivan güreşlerinde ağ olarak aldım. Şimdi şunu söyleyeyim, yani ilk e, iki bin on birde aldık, iki bin on iki, iki bin on üç, iki bin on dört, iki bin dört yıl ağalık yaptık. iki bin on altıda dahil dördüncü yılım bu yıl. Sonlandırdım. Biraz yoruldum. Ee, çok yoğun bir tempoda. Çünkü e, çocuğumuzdan, eşimizden, dostumuzdan hafta sonları paso güreşlere gidiyoruz. Hiç burada duramıyoruz Çanakkale'de. Şu an Cuma günde Kırkpınar Yağlı Pehlivan güreşlerine katılmak üzere yola çıkacağız. üç gün, dört gün yokuz. Ee, şunu da söyleyeyim. E, Kepez güreşlerine e, bu seneki ağalık şeyinde de söyledim. E, bunu Mutan da, Doktor Ömer Faruk Mutan Belediye Başkanımız da her yerde dile getiriyor. Kepez güreşlerine biz geldikten sonra benim benimle beraber başkanımızın ortak çalışmasıyla beraber Kepez güreşlerine Türkiye genelinde bir ivme kazandırdık. Antalya'sından, Manisa'sından, Balıkesir'inden, Bursa'sından, Ankara'sından, İstanbul'da, Edirne'de, tüm Türkiye genelindeki yaklaşık iki yüz güreş, üç yüz güreş yapılıyor. Bunun en az yıl içinde otuz kırk tanesine gittim. Ee, sizler de oradaydınız bu seneki güreşlerde, daha önceki güreşlerde en az otuz otuz beş tane ağa katılımıyla, misafirlerimle güzel güreşler yaptık, tertip ettik. Ee,
Bizim ilk aldığımız yıllarda
on altı tane mi on dört tane mi baş pehlivan gelirken biz yirmi yıl otuz ikiye çıkardık.
altıya çıkardık. İkinci
Üçüncü yıl otuz
dörde çıkardık.
ee, Kepez'i de bir ivme kazandırdık.
Şimdi şunu söyleyeyim <clears throat> ilk önce. Hiç dünyada hiçbir spor dalı duayla başlamıyor. Dünyada bakın yapılan bütün sporlara bakın. Başlar İstiklal Marşı veyahut da o ülkenin marşıyla falan başlar. Ee, yapılan yağlı pehlivan güreşleri öncelikle duayla başlıyor. Ondan sonra İstiklal Marşı'yla. Önce yani bunu anlatmamdaki sebep bu e, bizlere e, Hazreti Hamza'dan e, tarihi olan e, ve dualı çayır diye geçer. Atasporu diye geçer. O yüzden atasporumuza gençlerin sahip çıkması lazım. Biz gençlerimize Kepez Belediyesi'nin kurmuş olduğu güreş kulübünde de her türlü desteği veriyoruz. Elimizden geleni de yapacağız. Ee, biraz önümü açsalardı yüzüncü yılda tarihi bir güreş yapıp karşıda, bunu giden valimiz Ahmet Çınar'la konuştuk. Ee, Kalem, özel kalem müdürüne yönlendirdi Mustafa Bey o zamanki. Sohbet yaptık, ettik ama sonuca gelemedik. Biz e, o zamanki dönemin valisinden para pul da istemedik. Bize yer verin, yer gösterin. E, bir e, güreş alanı elli bin altmış bin kişinin gelebileceği üç gün cuma namazından kılınıp cuma namazından sonra güreşleri miniklerle başlatıp pazar gün baş pehlivanları. Ben baş pehlivanlarımızla da görüştüm. Diğer ağalarımızla da görüştüm. Çok sıcak bakıldı. Ama yer bulamadığımız için otuz bin, kırk, elli bin kişi gelecekti bu güreşlere tarihi ve yılda bir defa yüzüncü yılda yapıp baş pehlivana da direkt yüzüncü yıl anısına abideli olan bir altın kemer hediye etmek şartıyla hiçbir güreşçi de para istemedi. Ve e, güreş ağaları, Türkiye'deki güreş ağalarında yöresel kıyafetleri giydirip Cumhurbaşkanımızla, Başbakanımızla karşıda şehitlik abidesinin olduğu yerde böyle bir projem oldu. Ama bir iki ay uğraştım. Baktım yer bulunmadı, şey bulunmadı. E, tek başıma da bir iki güreş ağasıyla konuştuk. Bunu ulusal basında da dillendirdik. Ama bir türlü olmayınca e, bir yere kadar bizim çabamız.
Güreşlere gittik geldik. Ee, yaşlı insanlarla oturduğumuzda biliyorlar bizim ağalık yaptığımızı. Güreşler çok iyiydi, çok güzeldi ama güreşleri izleyemedik. Neden? N T V tam başpehlivanlık güreşleri başlıyor, tenise geçiyor, yok basketbol maçına geçiyor. Ben bu sorunu orada Musa Bey'e söyledim. Dedim ki Sayın Başkanım, benim sorunum yok. Ağalık yapıyoruz. Elimizden geldiğince de yapıyoruz ama Türk halkının, vatandaşımızın, güreş severlerin istediği bir şey var. Güreşleri T R T'nin vermesini istiyoruz. N T V Spor bu şekil bu şekil. O da dedi ki ağam dedi, çok güzel bir konuya değindiniz. Bununla ilgili çalışmaları başlattık. Bu sene nasipse güreşleri yerel de olmak şartıyla yerel, ulusal bütün basınlar almak isteyen herkes alabilecek. N T V olarak ver, yani N T V de verebilir. Bütün basına açık olacak dedi. Ve duyduk ki son kararla şu an Tek Rumeli T V, yerel burada Ton T V, e, Rumeli T V'si, işte T R T biri, T R T Spor'u hepsi güreşleri, başpehlivanlık müsabaka güreşlerini üç gün boyunca mesela T R T Tek Rumeli T V üç gün boyunca canlı verecek. Ton T V canlı verecek bunları. T R T canlı verecek. Yani bütün halkımız oraya gidemeyen var. Yani gitse de yer bulamıyor. üç ay önceden ben otelden yer ayırttım. Bak, bakın üç ay önceden.
Sokaklarda yatıyor insanlar canım öyle.
üç ay önceden yer ayırttım. Ağamızla beraber gittiğimizde şu otelde yerimizi ayırttık. Geçenlerde kırka kırk toplantımızda. üç ay önce de ayırttık yerimizi. Şimdi gidebiliriz ama bugün yarın yer yok. Kesinlikle yer yok.
Şimdi Edirne Belediye Başkanı'nın yazılı açıklaması ve görsel basında da açıklaması oldu. Kesinlikle güreşler iptal değil. Güreşlerimiz yapılacak dedi. Ee, güreşler zaten dediğim gibi hep şunu söylüyorum ya, ata sporu ve duayla başlayan. Orada baş pehlivanlarımız bazı güreşlerde tişörtler giyerek çıkıyor. Bazı güreşlerde ellerinde Türk bayrağıyla çıkıyor. Bazı güreşlerimizde büyük Türk bayrağını gezdiriyor. E, dualı çayır olduğu için güreşler iptal değil. Ama on sekizinde başlıyor bu festival, Edirne festivalleri. on sekiz ile yirmi beş arasında festivalleri iptal ettiler. Güreşler devam ediyor. Ha, bu ortamda ne olur onu bilemiyoruz. Oraya gittiğimizde göreceğiz. Değişik bir şey olabilir. E, zaten biz e, Cuma sabahı sekiz buçukta, onu da biraz bilgi vereyim. sekiz buçukta Kırkpınar ağamızda otelden yürüyerek Kırkpınar marşlarıyla gidiyoruz. Karşı gruptan da e, Çanak, e, Edirne Valisi, Edirne Belediye Başkanı, onlar da belediye bandosuyla geliyor. Orta yerde e, bir yerde buluşuluyor. Orada konuşmalar yapılıp oradan tekrar belediyeye gidiliyor. Belediye önünden topluca tekrar Kırkpınar ve bando ekibiyle gidilip saygı duruşu, İstiklal Marşı, çelenk falan konuyor. Güreşler saat beş gibi de Cuma namazından sonra beş gibi de konuşmalarla, dualarla salınıyor. Bu sene belki değişik bir şey olabilir mi artık onu bilmiyoruz. Ee, oranın ağasıyla belediye başkanı nasıl bir şey olacak gittiğimizde göreceğiz. Güreşleri sevenler, çünkü iki üç gün öncesi bilet yoktu. Ben kendim ağadan kendim istedim biletlerden. Ee, yirmi beş otuz tane bilet dağıldık. Yani insanlarımız Çanakkale'ye yirmi beş otuz kişiye ben kendim verdim bilet. kırk tane bilet dağıttık. iki elliye yakın. Belediyemiz dağıttı. Yani bu insanlarımız hep gidiyor. Ee, dediğim gibi otellerde yer kalmamış. Yani ilgi, güreşe ilgi var. Bu işi de en fazla seven Antalya, Karadeniz, Karamürsel. Ama son yıllarda dediğim gibi Karesi Belediyesi, Yücel Başkan bu işe baş koydu ve benim güreşlere de akşamdan geldi, misafirim oldu, burada kaldı. Güreşlerde destek de verdi, her türlü desteği de verdi. Şimdi onlar daha farklı şeyler düşünüyor. Ne gibi şeyler derseniz üç dört tane tır alıp bir tanesinde yani çok küçük güreşler oluyor biliyorsunuz. Sokaklarda giyiniyor güreşçiler. Bir perde arkasında falan. Onlar tır alıp bir tırda işte duş imkanı, bir turda tuvalet, Bir turda, bir tırda mesela şey istiyorlar. E, giyinip soyunma kabini.
Bölmek istiyorlar yani.
Bir tura mesela protokol için yer yapıp küçük işte e, belediyeler birliğini kurarsa küçük güreşlere ücretsiz bunları gönderecekler.
Parça parça.
Yani güreşi daha sevimli hale kılacaklar. Daha güzel olacak. Mesela bu seneki bizim Kepez güreşleri çok güzel bir yerde oldu. Deniz kenarında. İnsanlarımız da bu sene, yani geçen her yıl kalabalıktı. Bu sene daha bir ilgi vardı. Daha güzel oldu. İnşallah önümüzdeki yıllar yeni ağamız daha iyi yapacağına inanıyorum. E orada da bir sözümüz var zaten. Yapamazsa gelir alırız dedik. Hiç de sıkıntı yok. Gider alırız ağalığımızı her türlü. E, sadece güreşçiler için minibüs tutuluyor. Belediyelerin, e, şimdi Çanakkale'de Kepez Belediyesi'nin güreş kulübü var. Umur Bey kurdu. Çan kurdu. Biga kurmuş duyduğuma göre. Biga'da öyle bir şey yapmış. Biga güreş kulübü kurmuş. Onları belediyelerle işte ağalar ortaklaşa gidip gelişmesini karşılıyor. Ama tüm vatandaşı onu herkes kendi imkanlarıyla gidiyor zaten Kırkpınar'a. Ama Kırkpınar'da şöyle bir olay var ve diğer zaten yöre güreşleri çoğu ücretsiz. Ücretli çok e, ücret alınmıyor. Tüm halka ücretsiz oluyor. Zaten aile, belediye bu işleri karşılıklı yaptığı için tüm masrafları biliyorsunuz. Benim güreşlerde gelen tüm misafirlere ben misafir, gelen misafirlerim ziyade tüm halka da oraya gelen katılanlara herkese yemeğinden, suyundan, sodasından, dondurmasından hepsini dağıttık zaten. Onlarla şeyimizi hep biz ağ olarak karşılıyoruz onları. Tabii bunlar önemli şeyler. Yani halkımız her türlü desteği veriyor. Mesela iş adamları da olsun, halk da veriyor bunu tabii. Şimdi mesela ben şeyde çok şey Antalya'da Kumluca güreşlerine katıldım. Orada güreş ağası var. Bizi karşılıyor, oturuyor, misafirperverliği de çok iyiydi Yasin arkadaşımızın. Orada bir şeye şahit oldum ben. Adam kalkıyor diyor ki bu güreşlere yüz bin T L bağış yaptım. Öbürküsü oradan kalkıyor elli bin T L bağış yaptım. Sadece bağış, yani yardım. Ağalıkla da ilgisi yok. Ağalığa aday olmuyor. Ağalığı alan arkadaş iki yüz elli milyara alıyor, çuvalla götürüp parayı veriyor. Ağalık iki yüz elli bin liraya giderken orada toplanan para daha büyük paralar. Yani oranın eşrafları, zenginleri, zaten Kumluca biliyorsunuz Akdeniz bölgesinde seralarıyla, otelleriyle, şeyleriyle, seracılıkla da ön planda olduğu için oradaki halk çıkıyor belediyeye işte yüz bin lira bağışladım, elli bin lira bağışladım, iki yüz bin lira bağışladım. Yani büyük paralar da güreşe e, şey yapıyor. Yani şimdi şunu söyleyeyim. E, Kırkpınar'da bundan Gazetelere de çıktık biz, ulusal basına. Bundan üç dört ay öncesi güreşlerimiz başlamadan e, Nisan Mart aylarında bir kırk Ağa Kırkpınar'da diye bütün ağalarımız orada gittik ve kostümlerimizi de giydik. Ağa kostümlerimizi kırk Ağa orada bir yürüyüş yaptık. Bir yürüyüş gerçekleştirdik. Orada bu sorunları toplantı yapıldı. Belediye kanadı katıldı. Hepsi dile getirildi. İşte otel yetersizliği, Kırkpınar tribününün yetersizliği. Bunlar hep tartışıyoruz. Ama üç gün, yılda üç gün yapıldığı için Edirne'nin tarihi de olması ama işte e, büyük ihtimalle Kırkpınar ağamız bu işi o zaman Vali Bey'le de şeyle de toplantımızda konuştuğumuzda önümüzdeki yıllarda güreş alanını daha büyük bir alan yapıp ve onun yanına gelen güreşçiler, gelen misafirler, gariban misafirler de gelebilir, otel yer. Onlarla ilgili bir şey çalışmaları olacak. Ama bu bu sene olmaz da üç sene sonra olur, beş sene sonra olur. Orada bunlar tartışılıyor. Zaten Kırkpınar bu işin ligi olduğu için, en üst zirvesi olduğu için orada her türlü tartışmalar yapılıyor. Birkaç defa gidildi, yapıldı. İleride inşallah onunla ilgili çözümler de bulunacak diye inanıyorum ben. Yani şu anki Kırkpınar ağamız Seyfettin Selim bu konuda çok bastırıyor. Özellikle de tribünleri komple satın alıyor biletleri. Eskiden e, geçen yıl zannedersem yüz elli T L idi girişler. Son gün bir iki gün bomboştu tribünler. Kimse yüz elli T L verip güreşlere giremedi. Kırkpınar Ağa Seyfettin Selim ağamız çıktı belediyeye, parayı bastı. Kapıları açtı. Pazar günü çoğu insan ücretsiz. Herkes ücretsiz izledi. Ücret falan vermedi. Ağa bütün şeyleri kendi karşıladı cebinden.